Durdurma şimdi.
Bugün size radyo butonu anlatacağım. Önce radyo butonlarımızı seçiyoruz. İki tane olacak. Biz cinsiyet olarak yapacağız. Biri bay, diğeri bayan olacak. İlk önce ID'lerini veriyoruz. Birine bay, diğerine bayan.
Seç kardeşim şuradan. Seçmedi. Sesi çıksın, bir şey olmaz. Arada ses olur. Beraber yapmıyoruz.
Buna da bayan yapıyoruz.
Benim senin gibisin masturbation değil falan.
Sonra bunların iki şıkkında birden seçilmemesi için, tek birinin seçilmesi için grup name'lerini vereceğiz. İkisinin de aynı isim olması lazım. Cinsiyet yapıyoruz ikisini de.
Sonra text'lerine bay bay. Bir şey olmaz.
Sonra textlerini yazacağız. Textleri her birinin ismi olacak. Şimdi bay dediğimizde bay yazacağız. ID'si bayan olana da bayan yazacağız. Şimdi bunu çalıştıralım bakalım olmuş mu? Bay, bayan. Şu an gördüğünüz gibi oldu. Bu kadar.
Ama ekrana yazdırmayı
Şimdi bir de ayrıca bir şey daha göstereceğim. Ekrana yazdırmayı. Bunun için aspx.cs'ye giriyoruz. Buradan kod yazıyoruz. If parantez açıp bay nokta checked yazıyoruz. Parantezi kapatıp
yani baya tıklandığında
yani bayan tıklandığında erkeksiniz, bayan tıklandığında kadınsınız çıkacak. Response
bu response'ları yani ekrana yazdırma demek.
write, yani ekrana yazdırmak, write. Parantez içinde de ne yazacağımızı yazıyoruz. Yani ben erkek yapacağım. Else kadına tıklandığında bayana tıklandığında bayan olması için de bu sefer aynısının bayan şeklini yapıyoruz.
Sadece bay değilmiş.
Bayan checked Response write.
Yine aynı ekrana yazdırdık.
Yine aynı ekrana yazdırıyoruz. Bu sefer diğer seçenekte olunca ne çıkacağını yazacağız. Bayana tıklandığında bu çıkacak. Şimdi çalıştıralım. Olmadı. Şimdi çalıştırıyoruz. Bayana tıklayınca kadın, baya tıklayınca erkek çıkıyor. Bu kadar.